Siz herkesi toplamışsınız. Birbiriyle çok farklı tellerden çalan insanları bir araya toplamışsınız. Oy oranına bakmadan Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı vermişsiniz, bakanlıklar vermişsiniz, bol keseden milletvekillerini dağıtmışsınız. Ama günün sonunda parlamento çoğunluğunu alamamışsınız. Dersinize çalışmamışsınız. Millet size güvenmemiş. Millet size güvenmediği için parlamentoyu teslim etmemiş. E siz gelmişsiniz milletin meclisinin güvenini alamamış birisi olarak gelmiş bana diyorsunuz ki bana destek ol. Ya sen milletten güven alamamışsın ki. Neyini destek olacağız sana? O sebepledir bizim istikrar vurgumuzun temelinde yatan sebep buydu. Siz listelerinizi kötü yapmışsınız. Başka saiklerle listeler yapmışsınız. Listelerde bu ülkeye on beş Temmuz darbesini yapan hainlerle ilişkisi olduğu iddia edilenleri koymuşsunuz. Ankara'nın göbeğinde dahi. Ondan sonra çıkmışsınız milletin huzuruna ve millet size parlamentoda güven oyu vermemiş. Parlamentoda güven oyu alamayan bir cumhurbaşkanı adayının artık bu ülkede Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ikinci turunda söyleyecek hiçbir şeyi olamaz. Bir değişik linç kültürü geliştirmişler ve FETÖ'vari usullerle, bu linç kültürüyle dedikleri şu: çekilin, herkes çekilsin. Utanmasalar Sayın Erdoğan sen de çekil, ancak öyle seçimi kazanacağız diyecekler. Siz mi demokrasiyi getireceksiniz bu ülkeye? Ağzınızdan demokrasi lafı düşmüyor. Seçim öncesinde kalp yapıyordunuz. Şimdi linç yapıyorsunuz. Peki biz Karabağ'ı değil de Kandil'i mi destekleseydik? Peki biz Karabağ'da Türkiye'nin vermiş olduğu mücadeleye oraya cihatçıları gönderiyor diyenleri mi destekleyecektik? Bugün buraya gelirken Ahıskalı kardeşlerimle beraber geldim. Ahıskalı kardeşlerimin olduğu yerde olmayıp da H D P'lilerin olduğu yerde mi olacaktı? Türk dünyasının olduğu yerde olmayıp da kendilerine farklı dünyalar kurmaya çalışanların yanında mı olacaktık? Karabağ'ı, Zengezur koridorunu bypass edenlerin yanında mı duracaktık? Sayın Kılıçdaroğlu çıkmış, Karabağ Zengezur koridoru ki o Zengezur koridoru o kadar tarihi önemde bir koridordur ki hem Azerbaycan'ın hem Türkiye'nin ortak başarısıdır. Türkiye ile Türk dünyası arasındaki tek karayolu bağlantısıdır ve siz gelmiş bunu bypass etmeye çalışıyorsunuz. İnanılır gibi değil. İnanılır gibi değil. H D P'nin, P K K'nın bu tür siyasi uzantıların Türk siyasetindeki etkisini kıracağız. O yüzden de dün milliyetçi olanlarla değil, dün H D P güzellemesi yapıp Demirtaş'a özgürlük naraları, çığlıkları atanların bugün Göktürk bayrağı altında miting yapmalarına bakmayın siz. Bunların milliyetçiliği mevsimliktir arkadaşlar. Hatta mevsimlik bile değil, haftalıktır. Haftalık, hafta, bir hafta sonra bitecek bunların milliyetçiliği. Emin olunuz. Bunlar yine özüne dönecek. Bunlar yine H D P güzellemesi yapacaklar. O yüzden bazı milliyetçi arkadaşlarımızı bunlar kafasını çelmeye çalışıyor. Demokrasi diye çelmeye çalışıyor. Gördük demokrasiyi. Biz farklı tercihte bulunduk diye bize her türlü hakareti kendilerine reva görenler bu ülkeye demokrasi getiremezler. O sebeple bu mevsimlik milliyetçilik anlayışında olanların artık maskelerini düşürme vakti gelmiştir arkadaşlar. Biz H D P'nin tarafında değiliz arkadaşlar. H D P'nin olduğu yerin karşısındayız biz. Hiçbir Türk milliyetçisi H D P'nin olduğu yerde olamaz ve olmayacaktır inşallah. Biz mevsimlik milliyetçilerle değil. Ha bir de bu arada tabii Milliyetçi Hareket Partisi'nin de olduğu, benim de siyaset yaptığım, Sayın Bahçeli'nin de olduğu ittifakı seçmeyecektik de gidip H D P'nin destek verdiği ittifakı mı seçecektik? Arkadaşlar bizim aramızda şu veya bu sorunlar olabilir ama memleket söz konusu olduğu zaman, millet söz konusu olduğu zaman inşallah Türk milliyetçileri birleşecektir, Türk milleti birleşecektir ve yirmi sekiz Mayıs'ta Türk milliyetçilerinin nerede olduğunu el alem görecektir. Seçim sonuçları bize Türk milliyetçilerinin nerede olduğunu gösterecektir arkadaşlar. Seçim sonuçları bize H D P'nin bu ülkeyi esir alma projesinin tarihin çöplüğüne gömüldüğünü gösterecektir.